Şu anda Van Menar Mental Aritmetik'teki öğrencilerimizin sınıf içerisindeki performanslarını gösteriyoruz. Dünyanın en iyi mental aritmetik merkeziyiz. Menar 4 ile 13 yaş arasındaki çocukların zihinsel gelişimine katkı yaparken aynı zamanda çocukların sağ ve sol beynini koordineli bir şekilde kullanmasını sağlıyor. Mental aritmetiğin çocukların sadece sayısal becerisini değil, aynı zamanda yapılan bilimsel çalışmalarda çocukların sözel becerisine daha fazla katkı olduğu sağlanmıştır. Yapılan bir bilimsel çalışmaya göre 3000 çocuk üzerinde yapılan bir çalışmada mental aritmetik eğitimini düzgün ve koordineli bir şekilde alan bütün çocukların aslında 2 yıllık bir eğitim programından sonra her bir çocuğun ortalama olarak 7.11 puanlı bir IQ artışı olduğu gözlenmiştir. Menar her şeydir aslında. Mental aritmetik her şey. Mental aritmetik eğitimi almayan bir çocuğun sağlam bir matematiksel temeli sahip olacağını düşünmüyoruz. Toplumdaki en büyük yaramız matematiksel performansın ya da matematiğe karşı olan ön yargının olması. İşte tam bu noktada Van Menar Mental Aritmetik'te dünyanın en iyi mental aritmetiği olmanın yanında çocukların matematiksel performanslarını ve aynı zamanda ön yargılarını kırılmasına katkı sağlıyor. Çocuklar nasıl gidiyor? Hadi bakalım vurun bir tane masaya. Evet, başla. Evet, hepinize teşekkür ediyoruz. İşte Van Menar'ın en iyi videolarından bir tanesi.